Hepinize selam dostlar, ben İsmail, kanalıma hoş geldiniz. Evet dostlar, GTA San Andreas'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bu çatlak hırsızın görevlerini bitirmiştik. Şimdi en son bizi şey aradı. Neydi o? Bu yarış sever neydi ya? Fırlama bir tane. O aramıştı. Hadi ona bir gidelim. Bakalım. Galiba yarış görevi falan. Yani yarış vardı, ondan bahsediyordu. Bir bakalım. Ha, orada zaten. Karşıda Allah'tan hızlı araba var. Hadi bakalım. Vozimu.
Man, where is this guy?
Nerede bu adamlar ya?
Hey, I've been waiting forever, man. Where the hell you been?
Sonsuza beklerim adam. Hangi cehennem dedim.
Sorry, Holmes. I had no idea when the race would be.
Right, you just happened to show up 5 minutes after everybody else, huh?
When the gasoline runs through your vein like the burning passion, you know when it's time to race.
I think you getting high on that country air, man.
Hey, CJ, look.
Bu de en son şehirdeki adam bu.
You haven't been to one of our meets before.
Aynen, bunu biliyorum.
Where you from, friend?
I'm from Grove Street Families, Los Santos. What's happening?
Relax. This isn't a parade, pal. But you know, we gotta be careful. Wooksy Mook.
Güzel bir yarış var. Aa, ara ara böyle yarış görevleri var.
But my friends call me Wooksy. How you doing?
Ormanlık alanda da var sanki. Bence bu olmalı.
CJ, Carl Johnson.
Listen, out here we like to race for cash or pink slips. Racer's choice. Get your car started. We're about to go. Good luck, Carl Johnson.
Bu kadar mıydı yani konuşacağım? Ya zaten yarış ya parayla olur ya ruhsatına olur ya arabasına yani işte.
There's something real strange about that dude, man.
Be careful, CJ.
Ya ne olacak?
For sure.
Ama topallamamamız lazım. <laughs> Konuşamadım. Let's go. Şöyle bir yer açarsanız bana. Teşekkür ederim. Sonra görüşürüz. Ama lütfen bir yere çarpmadan. Ne oldu? Burası biraz tehlikeli yol. Daha önce oynadığımdan biliyorum yani. Hayır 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 ya, hayır ya. Hayır ya, yapma yapma. Ha? Ya oğlum. Ya yapacağın işe sıçayım ya valla.
Tekrar. Ha, kalk şöyle. Ya burada niye kastı? Normalde hayatta böyle bir şey yapmaz. Yani kasmaymış, cartmış, curtmuş. Hah, devam et şöyle ya. O şerefsiz geldi bir çarptı, hepsini mahvetti ya. Lan oğlum sen ne kadar sallanır oldun lan. Sen normalde uçak gibisin anasını satayım. Abi buralarda dikkatli ol. Nerede o? Ha? Abi bu nasıl bir yol? Bu şerefsiz. Ama o adam boşuna demedi dikkatli ol diyor. Demek ki bunun yüzündenmiş. Hadi biraz düz yola çıkak ya. Bana düz yol ver. Ama yol bayağı uzun. Hayır, oraya çarpma. Ya oraya çarpma oğlum ya. Çarpma ya. Çarpma ya. Çarpma ya.
İsmail, yorganı battaniye al.
Tekrar abi, tekrar. Patladık yine. Abi çok şey ya, dengesiz yollar ya. Hayır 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 hayır. Lan ne oldu lan? Manyak mısınız oğlum? Abi ben normalde bu arabayla yani bu kadar yavaş gitmem de oğlum bu nasıl bir yol? Her an uçabilirsin lan. Allah Allah. Ne oldun ki yani? Arabanın da götü başı oynamaya başladı. Uçmayacağım abi oradan. Oradan uçmayacağım. Neredeydi o yer? Yok abi uçmayacağım. Az önce uçtum. Başıma gelmeyen kalmadı. Tamam bak şu an yol düzgün. Ama işte sağı solu çok oynuyor. Onun için. O ne lan? Kamyonetin ne işi var lan burada? Vallahi bayağı ilerledik ha. Burası son mu? Hayır hayır hayır. Ha dur.
Oğlum nasıl bir yarış lan bu? Bütün ormanlık alanı gezdik. Şuradan geç abi. Bayağı atlattık ama ha. Ben hayatımda bu kadar uzun bir yarış görmedim lan. Hadi oğlum ya. Nerede bu? Bitiyor bence. Evet, çok şükür bitiyor. Bitti. Ne oldu şimdi? Tamam.
Ooh, yeah.
You drive with style, Carl Johnson.
Kazandık dostum.
And I never mind losing to a guy who's willing to push himself right to the edge. As for me, I'm a man who honors his bet.
Well, you learned pretty fast with the police on your ass.
Listen, it's best if we clear the hell out of here as soon as possible, because for some reason the local police don't appreciate our noble sport.
Yeah, thanks for the advice.
Adam nazikçe uyarıyor.
Okay, I gotta go. You know what? If you ever find yourself in San Fierro, give me a call.
Aynen San Francisco muydu?
Maybe we can do a little business together.
Neydi o karın ağrısı?
Yeah, I might just do that.
Orada da görevlerimiz var. Şehrin diğer ucunda.
I guess that's our wake-up call. Nice meeting you.
Evet. Görev geçildi. Bu galiba diğer tarafa mı gideceğiz? Yine yarışla. Elveda aşkım. Vay, bu GTA 3'teki adam değil mi lan? Aynen. Vay.
Damn, man, now what?
Pig!
GTA 3'ün hikayesi buradan gelme.
What? What I do now?
Oh, so this is where you've been, eh? This is how you repay my tenderness? You prefer the curves of some car to those of a real woman?
Look, Catalina, you called it off, remember? Just business.
What kind of a man are you? When I say just business, I mean that I love you!
What the fuck?
When I say I no interested no more, I mean that I long for you!
Wait!
Çatlak karı.
Hey, this my...
And when I say that I
<laughs>
Wait, Catalina, wait!
missed you,
Leave my car alone. I did this for us, for me and you.
It's too late. I don't love you no more. I love another, okay?
Vay be, GTA 3'teki adam da burada.
What? Then what the fuck was this about?
I cannot keep my passions holed up. They need a release. That was a good release. Like hitting a man with a frying pan while he sleeps.
Ha, görüyor musun kahpeyi?
Yok tokatçı.
This, Carl?
Hiç mi dikkat etmedin İsmail Kaçakçı?
This is my new man. Are you jealous? Are you going to fight for me? Ah?
Nah, I could take rejection.
<laughs>
You are jealous and a coward. Now let's race!
Hatunu görüyor musun? İyi yan çizdi ama.
Crazy bitch.
Arabayı da çizdi. Şerefsiz. Aynen. Bence diğer tarafa geri gidiyoruz. Oğlum bu arabayı toparlamak da zor ha. Hayır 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 hayır. Şimdi sizle ilgileneceğim, bekleyin. Sizi şimdi yakalayacağım, sizi kafanızı yormayın. Şu kıvrım, o bütün yolu geri gideceğiz ya. Hayır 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 hayır. Şöyle geçebilir miyim? Tamam, sen orada devril, bir şey olmaz. Evet, şimdi bayağı bir fark açmamız lazım. Yollar gelirken çok kötüydü bir süre sonra. Yollar çok kötüydü. Çok dikkatli olmamız lazım. Hayır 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 hayır. Heh. Sakın. Evet. Geldiğimiz yolda tekrar geri dönüyoruz. Böyle bir mantık işte. Katalina'nın bokuna galiba. Yok abi yok. Atlama, akrobasi falan yapmayacağım ben. Yoksa başıma gelmeyen kalmıyor. İlk başta görevi zaten iki kere yaptık tekrar. Az kaldı, az kaldı, az kaldı. Şöyle çekilir misin lütfen? Yeni arabamıza kalk kız.
Az kalsın yolu kaçırıyordum ha. Burada yavaşla, burada yavaşla. Burası sakat. Lütfen bak sonuna geldim. Yine bok olmasın. Az kaldı. Evet. Burası da sıkıntılı bir yol. Çünkü ilk başladığımızda burada patladık. Evet, bitiyor. Mükemmel bir yarış. İşte bu kadar. Evet. Bu kadar. Sonra
You have the unfair advantage!
Katarina.
Being a better driver ain't no unfair advantage.
You think you're clever, but it is you who is missing the point.
Oğlum biz böyle şoförüz. Kahpe sana.
Not only was he racing, but he was satisfying me. Fully. What are you gonna say about that?
The advantage of a stick shift, I guess.
<laughs> Düz vites.
Yeah, whatever. Anyway, man, what is it? Cash or pink slip?
There you go. Goodbye, Mr. Johnson. I will not be missing you.
Hı? Ay götüm.
Hey, wait a minute, bitch. What is this shit?
The deed to a garage in San Fierro. My lover needs his car so we can go to Liberty City.
Ha, San Francisco'nun şeyini
Liberty City?
tapusunu verdi. Oraya gidiyoruz. Liberty City.
Yeah, whatever.
Her neyse. İyi eğlenceler.
Have a good time.
Hadi gidelim yeni bir şehre.
I will.
Fine.
Okay.
Go. I ain't gonna miss you.
Goodbye.
Lan ben bu şeyi kapatmadım mı? Radyoyu. Ha, niye az önce şey yaptı? Evet, şurada bir duralım bakalım. Telefon çalacak mı? Çalacak mı? Evet. Alo.
What's happening?
Hey, Carl, dude. Now I got the little mau-mau you're after.
Muçku ayarladım.
But be careful, man.
O dikkat bizi dinliyor.
People are listening to us. I got a little green village up in the hills.
Yeşil köyüm var, gel.
Come and get it.
Ya yapma ya.
Whoa, man, I don't know you. I don't know you. Prank caller, prank caller.
Ha, şey görevi. Çiftlik görevi. Değil mi? Nerede bu? Oo.
Çiftlik görevimiz var. Dostlar bir dakika, ben oraya tam bir yetişeyim, ondan sonra devam edelim. Çünkü yol bayağı uzun. Hemen geliyorum. Evet dostlar. Çiftliğe geldik, yani tarlaya mı diyeyim artık, nereye? Yaşlı amcanın çağırdığı yer. Ne yapıyoruz burada? San Francisco'ya mı gidiyorsun? Ha, galiba evet, şehri değiştiriyoruz. San Francisco'ya gidiyoruz.
Peace. I've got everything you need, Lone Traveler. It's in the mothership. Back there.
Thanks, man. Look, here go your paper.
Ah, the karmic circle closes.
Vay, bir çanta dolusu para.
All is as it should be. Back to the egg. Oh.
Ne diyorsun lan deli oğlu deli, ne yapıyorsun? Haydi yağmur yağıyor zaten, hadi gidelim.
Damn, man, there must be 2 tons of that stuff back there.
Uç Ramayana, ne diyorsun anasını satayım, hadi da.
Three Rama. What the fuck's that noise?
Ha, polis mi geliyor?
Hey, that sound like a chopper.
Oh, man, Narcs, you fucking rat.
Dude, don't put that on me. You the one deal with Tenpenny. What's all this?
Bunlar ne?
Calm, brother. Panic paves the way to bad karma.
Man.
We gotta torch those fields. I only hope Kaya can forgive us.
Ne yapıyoruz lan burada? Git ve turhun otlarını yakmaya yardım et. Tamam, yakalım. Otları yakıyoruz. Ve başımızda helikopter. Yani oğlum, hadi oğlum, işimiz var, gideceğiz. Şehri terk ediyoruz. Başka bir şehre gideceğiz, hadi. Hadi oğlum, hızlı hızlı hızlı. Daha çok var ya. 4 dakikamız var, hadi.
Hadi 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 hadi.
Assholes! Right wing assholes!
Pezevenklere sağcı pezevenkler.
I don't feel too good.
It's a crying shame, ain't it?
No, I mean, I think I'm gonna black out.
Fight the ocean and you will drown, brother. Carl, man, we'll take the mothership and get our shit out of here.
Go get her fired up. I'll finish burning and I'll follow you.
Hadi ahbap, işimiz çok. Daha nerede var? Oo oğlum bu ne lan? Böyle bir tarla var mı lan? Hay senin. Neyle yakacağız biz? Bitti. Oğlum böyle bir şey mi var ya? Nerede bunun kumandası lan? Tamam haydi. Aha bitti lan. Lan keşke böyle yapsaydım anasını satayım. Oğlum narkotik de geldi. Çabuk lan koş lan. Dur var şu silahı alak. Neyse tamam.
We got a chopper on our tail.
Peşimize bir helikopter var artık.
We'll never shake 'em now.
Onları asla atlatamayacağız.
Hold on. I got a little something back here I was saving for a rainy day.
Hadi oğlum hadi oğlum bin.
Holy motherfucker. Where'd you get that?
Found it in a bale of tie sticks.
Ha roket.
Shame, really.
Yazık oldu ya lan be.
I'm gonna make it into a lamp.
Dönüştürecektim. <laughs> Nerede bu? Oy oy oy. Lan ne oldu? Ya. Oğlum ya. Ha tamam. Devam. Çok iyi. Hadi gidelim dostum. Ana gemiye San Francisco garajına götür. Evet. Yeni mekanımıza gidiyoruz.
What you pull over for?
You better drive. I haven't driven in 15 years.
Ve bu şehirden gidiyoruz artık.
You was doing all right?
Yeah, then the fear hit me. Now I'm rolling a number to calm the waves.
Shit, I better call Cesar.
Cesar'ı da arayalım.
Hey, Cesar, no time to talk, man.
O da bizimle görevlere katılacak.
I'm on my way to San Fierro, okay? I'll meet you and Kendl at that garage I won at the races.
Evet.
Holla at y'all Later.
Yolumuz uzun mu? Çok mu uzun yolumuz? Ha gerçi burada yol kestirme vardı.
Hey, this thing go any faster?
Man, we got 3 tons of grass on board.
Adamım arkada 3 ton otumuz var.
The engine block is held together with a macrame hammock and it's running on 15-year-old cooking oil.
Motor bloğu bir motor hamakla 15 yıl iniyor.
Shit, can you shoot?
Shoot, I'm a hippie. The only thing I've shot is acid. I heard about this dude snorting it once.
Umarım peşimize kimse takılmaz.
Thought his nose was a kangaroo and the moon was a dog. Woo! Hey, you want to hit on this? A little temple cherish and a cocktail with some Nepalese munga munga.
Put that thing out, man. I can't see.
Söndür şu yolu göremiyorum.
Mellow out, brother. It's good shit.
Put it out, motherfucker. I'm warning you.
Vay be, yeni şehir ha. San Francisco.
Whoa, chill the fuck out. Firstly, you are a real buzzkill, amigo.
Lan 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 lan. Oğlum durun lan.
Secondly, I never made love to my mother.
Aptal aptal önüme geçmeyin.
She wouldn't. And thirdly, we're in this together, so be cool.
Sorry, man. I just don't drive when I'm faded.
Evet. Bak canım ya. Daha şehre girer girmez kaza ne demek ya?
There she is, brother. San Fierro, city of psychedelic wonders.
Manyak mısınız oğlum?
Man, I can't believe I ain't been here before.
Let's go, devam.
There ain't a better place to escape the man, man.
Okay, Mr. San Fierro, where's the spot at?
It's in Doherty, on the east side of Fierro, between Garcia and East Basin.
Bağırma kız. Burada güzel bir hikaye bizi bekliyor. Görevler bizi bekliyor. Aha, çeteler de yollarda.
What's with all the aluminum foil, man?
Protection from mind control, dude.
Şehrin kontrolünü karşında.
Mind control?
Induction of images, sound, or emotion using microwave radiation. Do you know how many government satellites are watching any citizen at any moment?
Evet geldik. Yeni şehir, yeni görevler ha.
No.
23. Do you know how many religious relics are kept at the Pentagon?
No, I don't.
23. See a pattern emerging?
Hadi bakalım.
This is the place.
Mekan burası.
<laughs> Oh, Jesus, dude. Looks like you've been fed a bummer.
Evet. Şöyle oyunu kaydedelim. Alo.
Hey, Caesar, what up?
I got the lowdown on Smoke's Yay. Word is every Monday and Friday the cash leaves Los Santos for San Fierro.
Smoke.
Then every Wednesday and Saturday, a courier takes the yay back to Big Smoke.
Smoke para taşıyor.
Okay, I keep an eye out for them. See if I can't spoil their little party. All right, man.
Evet dostlar, bu bölümü burada bitiriyorum. Artık bir sonraki bölümde kaldığımız yerden hikayemize devam edeceğiz. İzlediğiniz için <laughs> yine konuşamadım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.